Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bir gün hiç hesapta yokken bir yere gidersiniz. Tanımadığınız insanlarla dolu. Ve biriyle tanışırsınız. Ve bir bakmışsınız o insan hayatınızın baş köşesine oturuverir. Yani ansızın birileri hayatınıza herhangi bir yerde girer. Girdikleri gibi de giderler. Çok hızlı. Ama bunların üzerimizde baktığı etki tıpkı kelebek etkisi gibi olur. Yıllarca sürer bu etkiler. Bizde bir şeyler değişmiş olur. Bu tür insanlar hayatımıza girer. Kimisi acıyı öğretir, kimisi tatlıyı, kimisi neşeyi, kimisi şifa olur bize. Bunların hepsi birer öğretmendir ve hiçbiri tesadüf değildir. Biz kozmik bağlarla birbirimize bağlıyız ve hepimizin de bir yaşam amacı vardır. Bazen yoldan çıktığımızda bazı insanlar bizi uyandırmak için gelir ve bize dokanır. Farz edin ki hayatınız yokuş aşağı, freni patlamış bir kamyon gibi hızla ilerler ve büyük bir tehlike içindesiniz. Yanlışlar içinde ve siz bunun farkında bile değilsiniz. İşte tam da bu zamanlarda sizi tehlikeden korumak ve yürüdüğünüz yolun yanlışlığını göstermek ve bu yoldan sizi döndürmek için bazı insanlar hayatınıza girer ve sizi uyandırır. İşte bulunduğumuz olumsuz duruma ayna tutan, bazen okkalı bir tokat şeklinde yüzümüzde patlayan, muhteşem bir konuşma yapan, omuzlarımızdan bizi tutup silkeleyen böyle insanlar geliyorsa hayatınıza sakın onları kaybetmeyin.
Değerini bilin. Bazı insanlar bizim hayatımıza gelir, bizi büyütmek için gelirler. Hayatımızın misyonuna döndürüp büyümemize neden olurlar. Ama bu insanlar geldikleri zaman illa da el bebek, gül bebek gibi büyütmezler. Bazen çok acı da verirler. Hayatın farklı yönlerini göstermeye çalışırlar. Biz yalnızca diyelim hayatın bir yönünü görürüz. Ya da renk olarak baktığımız zaman yaşadığımız hayatta ya siyahtayız ya beyazda. Ama bizi büyütmeye gelen insanlar hayatın farklı bir tonunu, gökkuşağının renkleri gibidir onlar. Biri gelir sarıyı gösterir, biri gelir maviyi, biri gelir kırmızıyı. Ve biz yaşamın binlerce renkten oluştuğunu, çok yönlü bir şey olduğunu bizi büyütmeye gelen insanlardan öğreniriz. Bunlar bazen acıdır, bazen sevinçtir, bazen coşkudur, bazen endişedir. Bunlar hayatımızda uzun bir süre kalabilirler, kısa bir süre de kalabilirler. Bazı insanlar gelir, kafamızı değiştirenlerdir onlar. Herkesin hayatında en az yaşadığı mucizevi karşılaşmalardan biri de işte bu insanlarla yaşanır. Tut ki terk edilmişsin ya da işten kovulmuşsun ya da çok büyük bir hayal kırıklığıyla uğraşıyorsun. Yılgınlıktan ölecekmişin gibi hissederken bir anda yanınıza çöker, sizi omuzlarınızdan tutar, böyle biri belirir. Ve sizi en büyük dertler benimmiş gibi düşünürken hayatım benim bildiğimden fazlaymış dedirtebilir.
Bir anda radarımıza girip kafamızı ve hayata bakış açımızı değiştiren ve genelde isimlerini bile öğrenemediğimiz bu özel insanlar kolay kolay unutulmazlar. Gelirler, bize dokanırlar ve bize hayatı farklı bir yönünü gösterirler. Bazı insanlar gelir, bize kendimizi sevdirirler. Yaşanan acı deneyimler, hayal kırıklıkları, başarısızlıklar bazen kendimizi sevmemizi engelleyebilir. Aynaya bile bakmaktan kaçınır duruma düşeriz. Sürekli kendimizi yargılar ve yetersiz olduğumuzu düşünürüz. Kırılırız hayata. Bunun en iyi ilacı olanlar, güzel seven ve aslında ne kadar sevilmeye değer insanlar olduğumuzu hatırlatan iyileştirici karşılaşmalardır. Bu insanlar da genelde kalıcı olmazlar. Ama onların bizim üzerimizde bıraktıkları etki ömür boyu sürebilir. Bazı insanlar çok özeldir. Bazı karşılaşmalar, doğan aşklar, dostluklar, ortaklıklar nadir olsa da ömür boyunca sürecek dengeli bir alışverişe dönüşebilir. Birbirlerinin sivri köşelerini törpüleyen, koşulsuz, karşılıksız sevmeyi öğreten ve birbirlerini daha iyi insan haline getirmeyi ve ihtiyaç duyulduğunda yanında olmayı gerektiren bu karşılaşmalar genelde ilk anda sezilir. Ve insan sanki o insanı yıllardır tanıyormuş hissiyle uyanır. Daha şimdi tanıdım ama sanki ben bunu yıllardır tanıyorum hissi içinizde ayağa kalkar. Ve genelde bu insanlarla muhteşem bir yaşam yaşayabiliriz.
Dönün hayatınıza. Bakın, bu anlattığım türden insanlar geldiler, gittiler. Siz de birilerinin hayatına gittiniz, çıktınız, döndünüz. Bazen biriyle karşılaşırsın. Sen unuttun, haberin bile yok. Ve der ki, sen bir yerde böyle bir konuşma yaptın ve ben o gün hayatımın farkına vardım der. Ben onu tanımıyorum. Asbelkader o ortamın içerisinde olmuş. Ve orada benim bir repliğimden, bir sözümden bir şey almış ama hayatı dönüşmüş. Sizin de etkilediğiniz, sizin de öğretmen olduğunuz birçok insan vardır. Hayat çok renklidir. Evrensel akıl bize gideceğimiz yere kadar eşlik etmesi için, kendi yaşam yolumuzu yürüyebilmemiz için, yoldan şaşmamamız için bize sürekli birilerini gönderir. Ve gelenler de derslerini vererek giderler. Bu yüzden sizden istediğim, dostlarım benim, size ne yaşatırsa yaşatsın. Acıyı da yaşatabilir. Sizi değersiz de hissettirebilir. Sizi terk edebilir de, dolandırabilir de, çalabilir de. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Hepsi bir öğretmendir ve size eksik kaldığınız bir yönünüzü hatırlatıyor. Yargılamadan, şimdi ben bunu neden yaşıyorum diyerek bunun altındaki dersi öğrenin dostlarım benim. Eğer dersi öğrenmezseniz evrensel akıl bunu size öğretmek için durmayacak. Gelen yumuşak bir şekilde gelmiştir. Basit bir şekilde öğrenmenizi sağlamaya çalışıyor. Ama siz ısrarla duruyorsanız, direniyorsanız, öğrenmiyorsanız o gidebilir. Onun yerine sizi daha çok zorlayacak biri mutlaka gelecektir. Eğer orada da anlamazsanız o da gidecek ve yerine bu dersi öğrenene kadar giderek daha da zorlanacaksınız. Ve sürekli diyeceksiniz, bunlar benim başıma neden geldi? Ben aynı şeyleri neden tekrar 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 yaşıyorum?
Ve giderek zorlaşarak, giderek acı büyüyerek yaşıyorum bunu dememeniz için gelen neyse önce bir bakın. Size öğreteceği dersin ne olduğunun farkına varın ve öğrenin. Kendinizi yaşamın akışına bırakın. Yaşam değişkendir. Ben bu videoya başladığımdaki Cavit Çağ değilim. Bedenimde yüzlerce hücre yok oldu, öldü. Ama yerine de yenileri doğdu. Ben şimdi 5 dakika önceki Cavit olabilir miyim? Değilim. Sürekli büyük bir değişim içerisindeyiz. Ama akışta kalırsak o bizi zaten gideceğimiz yere götürecektir. Su yolunu bulur denen bir atasözü var. Akışta kal. Hayat seni gitmen gereken yere ya iyilikle götürecek ya da vura vura götürecek. Bu yüzden hayatınıza giren insanlara, olan olaylara bakarken bu gözle bakarsanız hayatınız daha da kolaylaşacak. Farkında bir yaşam sizi bekliyor ve seçim her zaman sizindir. Kabul etmek de, etmemek de. Sen akışta olmayı seç. Sen kabulde olmayı seç. Sen şükran içinde olmayı seç. Ve istemeyi bil. İste. Doğru soruyu sorarak ne istiyorsan onu sor. Hayatımda güzelliklerin, mutluluğun, sağlığın, bolluk bereketin olabilmesi için neler mümkün? Bunu nasıl başarabilirim? Neyi öğrenmem, neyi bilmem gerekir? Sorusunu sorun. Cevapları kişilerle ya da olaylarla size gelecek. Ya da bir şarkı sözünden bunu alacaksınız. Ya da bir film repliğinden. İlk adımı isteyerek atın.
Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, benim söylediklerimi uyguladınız. Kanalıma abone oldunuz. Muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.